Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Bugün cidden başa battık ama babamla oynuyoruz.
Evet, bugün Emir babasıyla bir yarış yapacak. Çark çevirme yarışı yapacak. Öyle mi Emir?
Evet.
Evet, bakalım bu çarkı çevirecekler. Bu harika arabalardan hangisi gelirse onu kazanacaklar. Başladın mı Emir? Evet, ilk Emir başladı.
Oo.
Bakalım Emir'e hangi araba gelecek? Çarkımız çok hızlı dönüyor. Uuu, evet, yavaşlamaya başladı çarkımız. Bakalım. Hmm, durmak üzere. Bakalım hangi araba çıkacak Emir'in şansına. Hangi araba çıktı? Evet, bir kamyonet çıktı.
Bana bu çıktı.
Bakalım. Bakalım Emir'in babasına hangi araba çıkacak? Emir, hangisi çıkacak sence babana?
Ee, bilmem ama.
Belki çok hızlı bir araba çıkabilir. Uuu, çarkımız çok hızlı dönüyor. Harika. Hadi bakalım, bakalım. Ben de çok merak ediyorum. Hangi araba çıkacak? Çarka bakalım.
Bakalım bakalım.
Bakalım, bakalım. Çarkımız durmak üzere. Evet, bu taraftan bir araba. Siyah araba. Ortadaki siyah araba. Evet.
Sana bu derdi baba.
Evet. Siyah bir araba kazandı. Şimdi bakalım Emir nasıl bir araba...
Oy.
Oo, çarkımız çok çılgın. Hadi bakalım tekrar dene.
Ters oldu.
Tekrar deniyoruz. Emir çok heyecanlandın değil mi?
Hı hı.
Hadi bir daha.
Oy bu sefer bunu çıktı.
Döndür bakalım.
Ah.
Evet, çarkımız hızla dönüyor. Bakalım ok hangi arabayı gösterecek? Bekliyoruz, bekliyoruz. Heyecanla bekliyoruz. Bakalım Emir hangi arabayı kazanacak? Yavaşladı. Ve o da bir siyah araba kazandı. Evet.
Yok hayır. Ben yapar bakalım.
Bana mı yanlış göründü? Bakayım. Bakayım hangi arabayı kazandın? Göster.
Canavar arabayı.
Canavar araba, turuncu araba. Tamam, hadi bakalım. Şimdi sıra babada.
Bu bu
Çarkımız çok hızlı dönüyor. Uuu.
Sen tabii şeyi göremiyorum ya.
Evet, görünmüyor. O kadar hızlı dönüyor ki. Şimdi yavaşlayacak Emir. Emir merak etti, çark nasıl dönüyor acaba? Acaba Emir baban senden daha güçlü ve daha hızlı bir araba mı kazanacak? Ne dersin?
Yok bence. Bence ben kazanayım.
Sen mi kazandın en güçlü arabaları? Evet, çarkımız duruyor. Bakıyoruz. Bakıyoruz.
Babamın en çok...
Yok oğlum, o değil bak.
Evet. Hop. O. Mor bir araba kazandı.
Ben o benim istediğim arabamdı.
Hadi bakalım şimdi. Emir diyor ki o benim en sevdiğim arabamdı diyor ama babasına kaptırdı sevdiği arabayı. Bakalım şimdi Emir hangi arabayı kazanacak? Yaklaşıyoruz biz de çarka. Emir de merak etti.
Döndürü.
<laughs> Emir de yakından bakıyor. Emir durmak üzere. Şimdi Emir'in şansına hangi araba gelecek Emir? Dokunmuyoruz. Turuncu araba mı? Yeşil araba gelmiş.
Bakın bakın.
Evet, Emir yeşil bir araba daha kazandı. Emir'in arabaları burada, babasının arabaları orada. Şimdi yeniden çarkımız döndü. Bakalım babası nasıl bir araba kazanacak? Emir, sence hangisini kazansın baban?
Bence de duruyor.
Aa, durdu. Evet, durdu, bakıyoruz. Ve baba araba kazanamadı. Hayır, kazanamadı. Çünkü boşluğa geldi.
Boş vermedi.
Boşluğa gelmedi mi? Evet, Emir diyor ki boşluğa gelmedi diyor. Ve turuncu arabayı kazandı diyor. Hadi bakalım şimdi bakalım boşluğa gelenler kaybetsin. Tamam mı?
Tamam hadi duruyor bilmeyin. Benim ona olsun be. Çok güzel oluyor.
Emir, ne kadar hızlı döndürdün sen böyle. Harika dönüyor çark.
Sen yitir olsan üstünü.
Evet, yavaşlıyor çarkımız. Bakalım Emir nasıl bir araba kazanacak?
Düşürümündeyken ben
Yine çok merak ediyorum. Ve durdu. Bu sefer Emir sana doğru.
Gri jip.
Çiz bakalım. Biraz hızlı çizer misin? Ve gri jip. Emir gri bir jip kazandı. Şimdi bakalım baba bir jip mi kazanacak? Bir otomobil mi? Yoksa bir kamyonet mi kazanacak? Hatta burada helikopter bile var. Belki de bir helikopter kazanır, belki de bir tren kazanır.
belki tren kazanmazdır.
Belki de kazanamaz treni, belki de sen kazanırsın. Belki çekici kazanır.
Bence de.
Bakalım, bakalım ne kazanmış. Bir yarış arabası, mavi bir yarış arabasını gösteriyor ok.
Yo, bu polis polis.
O polis arabası mı? Evet, ben çok benzettim yarış arabasına. Bir polis arabasıymış çocuklar. Babası mavi bir polis arabası kazandı.
Sen bir de
Evet, Emir devam ediyor. Şimdi sıra Emir'de.
ben bile patladım be. Çok kolay bir araba derler bence.
Evet, evet, bakalım Emir'e nasıl bir araba gelecek? Bekliyoruz. Emir, sana ne geldi? Kırmızı bir araba geldi.
Bu
Evet, oynamaya devam etsin Emir ve babası. Görüşürüz çocuklar. Bay bay yap Emir. Emir bay bay yapar mısın? Bu tarafa bakıp bay bay yap bakalım.
Bye bye.
Bay bay çocuklar. Bakalım. Dönmeye devam ediyor. Görüşürüz.